Merhaba, ben Birçi Onay. Bu videoda Luca muhasebe programında Z raporlarını işletme defterleri için Excel şablonundan nasıl aktarabiliriz? Onunla ilgili bir örnek yapacağım. Biraz işimizi kolaylaştırabilir, hızlandırabilir. Şu şekilde çalışıyor Excel aktarım. Ben daha önce hazırladım. Dosya seç. Excel'de hazırladığımız formu seçip yükle diyoruz. Hazırladığımız format içinden verileri alıp hızlı fişin içine aktarıyor. Buradan da fiş kes diyerek Luca'ya, muhasebe programına fişlerini kestiriyoruz. Gelir fişi olarak Z raporlarını kestiriyoruz. Bununla ilgili aşamaları nasıl yaptım, nasıl aktardık, onunla ilgili bir örnek yapacağız. Sıfırdan başlayarak, şablon hazırlayarak ilerleyeceğiz. Şöyle bu ekranı bir önce bir temizleyeyim, sonra aktarımını yapacağız. Fiş kes, pardon, ekranı kaydet diyoruz. Ekran sıfırlandı. Şimdi yapmamız gereken hızlı fişi açmak. Şöyle yapıyorum. İşletme defteri, gelir gider girişi, gelir gider girişi diyoruz. Ana ekrandayken Excel aktarım kısmına tıklıyoruz. Buradan şablonu indir tıklıyoruz. Buraya tıklayın diyor. Şablonumuzu indiriyor. Bize standart şablonunu getiriyor. Burada bize girmemiz gereken verileri istiyor. İşlem, kategori gibi. Bunları nereden alacağız? İşlem neymiş? İşlem gelir. Z raporunda gelir kullanıyordum ben. Gelir. Kategori, defter fişleri. Defter fişleri. Bunları bir kere hazırlayacağız. Ondan sonrası zaten gelecek. Belgenin türü satış. Evrak tarihini alacağız. Yani yazacağız daha doğrusu. Evrağın seri numarası. Evrak numarası. Burada Z raporunda seri numarası yok zaten. Z raporunun numarasını gireceğiz. TC kimlik numarası, vergi numarası, soyadı adı, bunlar burada yok. Şöyle geldik, geldik, geldik. Sonrasında belge türüne ihtiyacımız var. Şöyle geldik, belge türü. Belge türümüz burada Z raporu. Burada yazdığı gibi yazdığımız zaman bir problem olmuyor. Z raporu. Ondan sonra alış satış. Burada Z raporunu seçtikten sonra normal satışlar. Normal satışlar. Formatımızı bir kere hazırladık mı zaten devamı kolay. Mal satışı. Mal satışı. Sonrasında mal ve hizmet kodu kullanıyorsak bunu girebiliriz. Şöyle geldik. Sağa doğru çektim. Açıklama kısmına Z raporu yazabiliriz. Şöyle geçtik.
Tutarı kısmını, şimdi tutarı kısmı KDV hariç kısmı. KDV oranımızı gireceğiz. Burada %8'i kullanacağım. Satırlarda farklı KDV'ler varsa satırlarda girerken kullanabilirsiniz ya da tek KDV oranı ise zaten aşağı doğru çekeceğiz. KDV tutarını girmeyeceğiz. Toplam tutar üzerinden gideceğiz. Yani girdiğimiz KDV oranı Z raporunda biz genelde KDV dahil toplamı görürüz. Örneğin 100 liradır KDV dahil %8 içinde. 100 lirayı görürüz. 100 lira yazarız. Ondan sonrasını program şuraya ve şuraya hesaplayacak. O şekilde yürüyecek. Yani tek veri girişi yaparak ilerleyeceğiz. Kredi tutar. Tabi burada toplam tutarın 100 liranın örneğin 50 lirası kredili ise kredi tutarı da fiş üzerinde göreceğiz. Buradan aktaracağız. Bu kısmı boş geçiyorum. Stopaj kodu, dönemsellik kavramını boş geçiyorum. Faaliyet kodu. Bu firma için 47 71 04 47 71 04 şeklinde. Şimdi bizim ilk şablonumuz hazır oldu. Ana gireceğimiz veriler hazır oldu. Bizim burada gireceğimiz tarih. Tarihi de şu şekilde gireceğiz. Örneğin 04 01 08 ile başladık. Şöyle formatını bir değiştirelim. Ctrl Z ile geri alayım. Hücreleri biçimlendir. Burayı tarih yapalım. Formatımız burası da aynı şekilde tarih yapalım. Hazır olsun. Tamam dedim. 01 08 01 08 girdim. Burası kayıt tarihi de aynı tarih olduğu için artı burayı seç aynı şeklinde olacak. Seri bir şekilde devam ediyorsa seçip aşağı doğru devam edelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yani günler aşağı doğru. Full hepsi gelir. Yani 31'ne kadar burayı devam ettirebilirim. Şöyle bir devam ettirelim. Elle girecekseniz zaten tarihi ve tutarı gireceğimiz için çok sıkıntı olmayacaktır. Gelir gider fişlerini buradan aşağıya kadar yani 31 günlük veride seçip Ctrl D yaparım en üsttekiyle beraber aşağı kadar aldı. Bunlar da aynı şekilde standart. Şuraya kadar 32 nolu hücreye kadar Ctrl D ile bastım. En üsttekini seçerek Ctrl D'ye bastığımda en alta kadar kopyalıyor. Açıklamamız geldi. KDV oranı 8. Bunda tek KDV oranı var. Farklı KDV oranları varsa tabii şu satırlarınız da değişecektir. Ona göre değişikliğini yaparsınız. Ben standart olduğu için en üsttekiyle beraber seçip Ctrl D yapıyorum. Şimdi gireceğim alanlar geri kaldı. Bir de faaliyet kodumuzu da burada hazır edelim. 32 Ctrl D edelim. Şimdi benim gireceğim alanlar tarihi standart geldiğini düşünürsek hazır diyebiliriz. Ama farklı tarihler geliyorsa Z raporlarında ya da ikili KDV vardır, üçlü KDV vardır. Bunlar da tarihleri ekleyerek daha fazla veri gireceksiniz. Bu şekilde evrak numaramızı gireceğiz. Ve burada tutarımızı gireceğiz. İki veriyi girdikten sonra, yani tarihi de sayarsak 3 veriyi girdikten sonra Z raporumuz bitmiş olacak. Şöyle Tarihin yanına, evrak numarasının yanına almak için tutarı şöyle bir gizle diyorum. Şöyle ne oldu? Yan yana geldiler. Örnek benim elimde bir örnek var. Onun üzerinden gideceğim. Birkaç tane gireyim. Hani girişi görmek babında. Örneğin bu 1, 2, 3 boş, 4'ünden başlıyor. Evrak numarası 1670 ile başlıyor. Örnek veriyorum. 1671 böyle seri bir şekilde aşağı kadar devam ediyor. Ta ki en son 1697'ye kadar devam ediyor. Bu şekilde de bir kontrol edersiniz önden gözünüzle. Burada direkt çekip atabilirsiniz ya da elle girebilirsiniz. Seri halde çekmenize gerek yok. Sıkıntı yok. Ya da elle tek tek girersiniz. Bunun yanına KDV dahil %8'li tutarını bir de kredi tutarı girmemiz gerekiyor. Şöyle bir özür dilerim. Toplam tutarı ve kredi tutarı gireceğiz. Şurayı da bir gizleyeyim. Benim ihtiyacım olanlar bunlar. Toplam tutar ve kredi tutar. Şimdi gireceğim veriler evrak tarihi, kayıt tarihini otomatik atacak zaten. Mesela burasını 5-8 yaparsam burayı da 5, yanında da 5-8 yapacak. 4-8 yaparsam 4-8 yapacak. Tutar kısmını da girdiğim zaman kredi tutarı da yanına işleyeceğim. Örneğin <clears throat> 4-8'de 70 lira, 70 lira kredili. 5-8'de 50 lira, 50 lira kredili. Sonrasında 90 lira göz ucuyla da tarihi ve işte tutarları, evrak numaralarını kontrol ediyorum. 50 lira kredili şeklinde. Onun da var. Onun da gelelim. 350 lira. Bunun 300 lirası kredili şeklinde. Bu şekilde girilmiş. Ben hazırlamıştım zaten daha önce kontrol etmek için şablon çalışıyorum diye. Burada bize Excel'in bize vereceği avantaj. Ben bunu Luca'ya da destek hattına ya da işte istek olarak belirtmiştim. Ben toplam tutarımı şurada fişleri girdiğimde altta görüyorum ama kredi tutarı göremiyorum şeklinde belirtmiştim. Bu işlemi de yaptıktan sonra burada kredili toplamınızda görebileceksiniz. Bu şekilde de bir size kontrol avantajı sağlayacak. Biz kredi tutarı Gelirler Başkanlığı sayfasından girip POS satışlarını bir kontrol ediyoruz. Oradaki rakama bakıyoruz. Bir de yeni nesil ödeme kaydı cihazlarla ilgili ekranlara bakıyoruz. O ekranlara da giderek bakabilirsiniz. Şöyle gösterecek olursam Luca'nın bir özelliğinde de beyannamelerin içinde, toplu beyannamenin içinde GİB şirket var şurası. GİB şirkete tıkladığınızda önceden kaydetmiş olduğunuz şifrelerle firmaların internet vergi dairesine ve interaktif vergi dairesine bağlanabiliyorsunuz. Sadece bir <clears throat> güvenlik kodunu girmeniz kalıyor. Bu şirket için, bu firma için bir Gelir Daire Başkanlığı'na bağlanalım. Tıkladığımda bana şifrelerini girmiş şekilde sadece güvenlik kodunu isteyer hale getiriyor. Oradan girişi kolayca yapıyorum. Girişe dediğimde şöyle kaydet, şuna bir tamam diyelim uyarılarımızı. Mükellef dosyasında post bilgileri kısmına geldiğimde Ağustos ayı dediğimde tamam diyorum. Şu an bir veri bulamadı tarihimiz erken olduğu için. Ama bu kısımdan kredi kartıyla tahsil edilen bedelleri Gelir Daire Başkanlığı'na rapor halinde gidiyor. Buradan görebiliyoruz. Tarih tabi ayın 15'inden sonra genelde 13'ü 15'i gibi beyan ediliyor. Bir de kredi tutarları ve aylık satış tutarlarını görmek için yeni nesil ödeme kaydı aylık satış rapor bildirimleri yeni nesil olana giriyoruz. Bildirim görüntüleme diyoruz. Buradan örneğin Ağustos 2020'yi seçtiğimizde dönem sorgula dediğimizde buraya veri geldiyse ödeme kaydı cihazdan bu şekilde görebiliyoruz. Şu an görüntüleyemedik. Örneğin bir Temmuz ayına bir bakalım. 2020 diyelim. Temmuz ayınınki gelmiş olması gerekiyor. Şurada buraya ödeme kaydı cihazın numaraları vesaire geliyor. Buradan da raporu görüntülüyoruz. İşte o ayki hani ne kadar satış yapmış, ne kadarı kredi kartları, ne kadarı banka kartından, ne kadarı nakit, KDV oranlarına göre ne kadarlık satış yapılmış, bunları buradan kontrol edebiliyorsunuz. Eksikleriniz varsa buradan tamamlayabilirsiniz şeklinde. Post bilgileri kısmını da bir daha bir önceki aydan bakarak gösterelim. Temmuz 2020. Tamam dediğimde buraya ne kadarlık kredi kartı satışı yapıldığını gösteriyor. Bu şekilde de kontrol edebilirsiniz. Bir de hızlı girebilmek için Luca'nın toplu beyanname özelliğini kullanabilirsiniz. Ekstra bir bilgi olarak. Şu şekilde kapat dediğimde de otomatik olarak pencereyi kapatıyor. Luca ekrana dönüyor. Şimdi bu kısmı kontrol ettiğimizi farz edelim. Kredi toplamımıza baktığımızda eşit olması gerekiyor. Varsa bir aksilik bunların düzeltilmesi, sorgulanması, kontrol edilmesini yapıyoruz. Şablonumuz bu şekilde hazırladık. Bir girişlerimizi tamamladık. Ben uzatmayacağım video çok uzamasın diye. Zaten temel mantıkta temel bilgiler hazırlandıktan sonra, yani şu şablonu hazır ettikten sonra girmeniz gereken tarih, evrak numarası, toplam tutar, kredi tutar. 4 veriyi girer haldesiniz. Sonrasında da aktarım yapmak kalıyor.
Bunu kaydederken zaten indirdiği şablon uzantısı CSV. Bunu kaydet dediğimizde CSV uzantısıyla kaydedecek. Bu uzantıyla da aktarımını yapacak. İşte fazla bilgileri şimdi silelim. Şuradaki gizlediğimiz alanları bir göster diyelim. Şu şekilde. Bu şekilde raporumuzu hazırladık. Ben tabii daha önceden hazırladığım rapor üzerinden devam edeceğim. Şablonu hazırlamayı da göstermiş oldum bu şekilde. Aktarımı yapacağız ve topluca girdiğimiz verileri fiş olarak keseceğiz. Sonrasında da oradan da defter beyana göndereceğiz. Aktarım diyorum. Dosyayı seç diyorum. Burada hazırlamış olduğum, doğru olan, kontrol etmiş olduğum veriyi bakıyorum. Yükle diyorum. Yükle dediğimde bana evrak numaralarını, tarih numaralarını, tarihlerini ve benzeri bilgilerini buradan aktarıyor. Şuradaki birinci, üçün ve dördünü ben şöyle girmiştim. Bunları buradan şöyle temizleyeceğim. Excel aktarım diyorum. Dosyayı yükle diyorum. Şu şekilde. Sadece şu ikisini almayacağım. Çünkü bunları daha önce aktardım. Kontrol amaçlı. Diğerlerini aktaracağım. Şu şekilde. Bana burada toplamlarda belge adedini ve toplam tutarı gösteriyor. Kredi tutarı göstermiyor. Yani kredi tutarı bu ekranda kontrol edemiyorum. Gidip KDV beyannamesi çektiğim zaman belki ikinci bir işlem yaparak kontrol edebiliyorum. Orada görebiliyorum kredi tutarı. O yüzden ben Excel'de bir toplam aldırdığımda bunu görmüş oluyorum. Şimdi seçtiğim fişleri, yani iki fişi hariç bırakarak seçtiğim fişleri fiş kestireceğim. Fiş kes diyorum buradan. Şu ikisi kaldı. Bunu aktarmak istemiyorum çünkü daha önce aktardım. Bir temizle diyorum. Ekranı kaydet diyorum. Şu an benim hızlı fişle işlemim bitti. Kapatıyorum. Firmama gidip gelir listesi diyorum. Tarih aralığım 31.8'e kadar. Fişlerim burada çalışır bir şekilde gelmiş. Girdiğim fişlerim. Sıfır olanları da ben giriyorum genellikle. Hani Z raporunda boş gün olmasın ama seri bir şekilde girişini yapıyorum. Çünkü yarın öbür gün kontrol edilmek istediğimde defter beyana bunları aktarmayacak ama kontrol etmek istediğimde de sıfır fişleri de görüyorum, kontrol ediyorum. Hani o gün sıfırmış, benim girişimi yapmışım. Şu defter beyan sistemine yeşil olması aktarıldı demek zaten. Diğerleri şu an aktarılmadı. Aktarmak için yani tek tek aktarmakla biz uğraşmıyoruz. Şöyle çift tıklayıp içindeyken defter beyan sistemine gönder dediğinizde işlemi yapar. Bir de şu şekilde defter beyan sistemine gel dediğimizde, listele dediğimizde Şöyle buradan aktarabiliyoruz. İki yöntemimiz var. Şöyle bir seçelim. Kaydet diyelim. Sonrasında işlemler defter beyan sistemine gönder diyoruz. Tıkladığımızda bakalım hata vermezse şu 3 4'ü gönderdi. 0 olanları göndermeyecek. Şu şekilde diğerlerini gönderdi. 0 olanlar kırmızıya döndü. 0 olanları göndermiyor. Kayıtlarımda duruyor. Sonrasında hani bir kontrol amaçlı tutuyorum ben. Seri bir şekilde Z raporu gelsin vesaire diye kayıtlarımda duruyor. Şöyle bir firmanın gelir listesine tekrar geldiğimizde listele diyelim. Burada yeşil olanların hepsi kayıtlarına gitti. Defter beyan sistemine gidip artık kontrol edebiliriz. Oradan işlemlerimizi yapabiliriz. Beyanname ekranlarına geçebiliriz. Tabii ben işte raporların gelmesini de biraz bekliyorum. Hazır olsun kayıtlarım. Kayıtlar hazır olduktan sonra sadece kredi tutarları vesaire bunları kontrol edip beyannameyi göndermek kalıyor işletme defterlerinde. En azından bu süreyi beklerken bütün işte kayıtlar hazır olmuş olur. Hazır olduktan sonra defter beyan sistemine gönderilmiş olur. Gönderildikten sonra kontrol etmesi kalır. Ayın 15'inden sonra veriler geldikten sonra sisteme, Gelir Daire Başkanlığı'na oradan kontrol ederek beyannameyi gönder demek kalıyor. Z raporu şablon hazırlama ve aktarım bu şekilde faydalı olacağını düşünüyorum. Burada tek KDV ile örnek verdim. Burada birden fazla KDV'niz varsa şablonu oturtturduktan sonra tarihi, işte KDV oranını, toplam tutarı girip işlemlerini yapıyorsunuz. Burada biz sadece toplam tutarı giriyoruz. Diğer tutar ve KDV tutarını, yani KDV hariç tutarı KDV oranına bakarak hesaplıyor. Burada size bir kolaylık sağlıyor. Ne kadar az veri girersek o kadar hızlanıyoruz ve kontrolümüz daha kolay oluyor. Bir avantajı da şey demiştik, toplam tutarları burada alıyoruz. Kredi tutarı burada toplamını alıp veri geldiyse kontrol edebiliyoruz. Bu şekilde işlemlerimizi tamamlıyoruz. Faydalı olacağını düşünüyorum. Hani ne kadar zaman o kadar bizim için iyi aslında. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve videoları paylaşmayı unutmayın. Daha fazla kişiye ulaşmak için. Varsa istekleriniz, hani şunu da yapabilir misiniz diye video içinde belirtirseniz, videonun yorumlarında belirtirseniz onlarla ilgili de çalışma yapmaya çalışırım. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.